Ben Müjde, sosyal sahneye hoş geldiniz.
Kendi başıma arabayı kaçırıp kullanıyorum. O araç ve şoför size ait.
Bu konuda çok hassassınız. VIP araçlarda playlist'te müşteri karar veriyor.
Gerçek. Zaten en büyük farkımız da bu şekilde.
Bu tutku sizi nereye getirdi?
Ben bir Türk olarak Let's Go markasını bütün dünyaya duyuracağım.
Bugün sizleri İzmir'in lüks ulaşım dünyasına götürecek, konforun ve kalitenin buluştuğu bir sektöre yakından bakacağız. VIP transfer hizmeti sunan, müşteri memnuniyetini en üst seviyeye taşıyan bir markanın kurucusu Let's Go VIP Transfer firmasının kurucusu sevgili Recep Bey. Recep Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sizi yarış dünyasından çokça kupa alan kişi olarak tanıyoruz. Siz biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu alandan bahseder misiniz?
Tabii şöyle bahsedeyim. 89 yılında İzmir'de doğdum öncelikle. Aslen Kosovalıyız. İlk araba sevdam yani çocukluğumdan başladı zaten. Yani 3 yaşında direkt babamın kucağında araba kullanmaya başladım. Yani direksiyona oturdum. Sonrasında 7 yaşında itibaren kendi başıma arabayı kaçırıp kullanıyordum.
Çok erken bir yaş değil mi?
<laughs> Evet. Ya ama artık yani kendim engel olamıyorum. Yani direkt arabada yatıyorum, arabada kalkıyorum. Sonrasında ilk yarışıma o zaman İzmir yarış pistiydi. İzmir yarış pistindeyken 11 yaşında ilk yarışıma katıldım. Kendi aracımızla. Ondan sonrasında tabii o arabayı yine kaçırma olaylarım hep devam ediyordu. Okula bile arabayla gidiyorduk. Sonra bu yarış sevdam sürekli devam etti. Günden güne artık iyice bir tutku haline dönüştü. Sonra babamın ilk bana aldığı Corvette'le ve diğer araçlarımla da İzmir yarış pisti, ülke yarış pisti oldu ve defalarca yarışlara katıldık.
İlk aracınızı kaç yaşında aldınız?
İlk aracımı 18 yaşında aldım. Ondan sonra dediğim gibi ülke yarış pistinde yarışlarıma devam ettik. 15'e yakın kupam var. O şekilde artık bu tutku her gün gün kesilmeden artarak devam ediyor.
Artarak devam ediyor. Bu tutku sizi nereye getirdi?
Ya bu tutku şöyle söyleyeyim, birçok sektörde de hem baba mesleği olsun ondan sonra da birçok sektöre de atıldım. Gıda sektörü, eğlence sektörü, her sektörde bulunduk. Ama hep o araba sevdamın olduğu için hep arabayla ilgili, arabalarla ilgili bir sektöre girmek istiyordum. Bunun yanı sıra tabii gece hayatında da çok aktif rol aldığımız için hala da aile olarak hizmet sektöründe varız. Gözlemliyorsunuz gece boyunca insanları nasıl eğleniyorlar, geliş gidişleri nasıl, ulaşımları nasıl, sonuçta alkol kullanıyorlar, evlerine gidip gelirken ne gibi ulaşımda kullandıkları araçlar ne? Bunları gözlemlediğimde asıl olayın çıkış noktası burada başladı yani. İşte kadın misafirlerimiz geldiği zaman bakıyorum bir araçla geliyorlar. Ondan sonra gece boyunca eğleniyorlar, yeme içme olayları. Sonrasında giderken başka bir araç geliyor, onunla gidiyorlar. Bu gözüme takıldı yani 1-2, 1-2. En son sordum, dedim nedir bu yani, nasıl oluyor? Ya korsan taksi çağırıyoruz biz. Korsan oluşumlar var. Nasıl? Çağırıyoruz, arıyoruz. Gelip bizi alıyor, istediğimiz yere götürüyor, getiriyor. Kim? Yani Ya bilmediğiniz bir araç, bilmediğiniz bir şahıs geliyor. Bunun yanına oturuyorsunuz ve gidiyorsunuz.
Bir kere hiç güvenli değil. Kim geliyor?
Yani kesinlikle öyle yani.
Yani öyle değil mi? Araca bindikten sonra başınıza ne gelecek? Bunun takibini kim yapıyor?
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Yani sonuçta bir ticari taksi değil veya bir şirket değil, hiçbir şey değil.
Evet.
Yani bir şahıs geliyor. Bir gün başka bir şahsın arabası, yarın öbür gün başka bir şahsın arabası. Bu adam kim, ne iş yapar, nedir, ne değildir?
Belli değil.
Hani hiçbir şey belli değil. Dedim ki ya bu riski nasıl alıyor? Ya bu insanlar, kadınlarımız bu riski nasıl alıyor? Yani bunlara farklı bir hizmet ve bu aldıkları riskten kurtarmamız gerekiyor diye direkt bu sektöre girmeye karar verdim.
Ve bunun neticesinde Let's Go VIP Transfer şirketini kurmuş oldunuz.
Kurmuş oldum.
Evet. Özellikle biz kadınları gerçekten çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü kullandığımız sarı taksilerde her zaman iyi kişilere denk gelmiyoruz ne yazık ki. Nasıl bir hizmetiniz var? Yani şirket olarak kişilere, sizden hizmet alanlara neler sunuyorsunuz?
Biz Let's Go olarak tamamen kurumsal ve yasal bir hizmet sunuyoruz. Biz müşterilerimize konforlu, lüks araçlar, tamamen profesyonel şoförlerle temiz ve konforlu bir seyahat imkanı sunuyoruz. Kendilerine özel hissettiriyoruz. Biz araçlarımızı onlara özel şoförle birlikte resmi olarak kiralama hizmeti yapıyoruz. İstedikleri herhangi bir noktadan Let's Go'yu arayarak veya kurumsal WhatsApp hattından ulaşarak araç talebinde bulunabiliyorlar. İstedikleri noktaya kiralamış oldukları araç özel şoförle birlikte gidiyor. Oradan müşterimizi, misafirimizi alıyor, istediği noktaya bırakıyor. Zaten binen normal Türkiye'deki yasal prosedürler gereği aracımızı kiralarken bütün emniyet sisteminin de gördüğü ve bizim araçlarımız da emniyet sisteminde görünen araçlarımız da aynı zamanda bütün sigortalı şoförlerimiz de her şey zaten sistemde yasal görünüyor.
Kayıt.
Aracı kiralayan kişi de zaten kendi ehliyet ve kimlik bilgisiyle aracı kiralayabiliyor.
Bu konuda çok hassassınız.
Kesin bunu farklı amaçlarda, kötü amaçlarda, kötü niyetlerde kullanacak müşteri kitlesini de engellemiş oluyoruz.
Evet.
Yani hem kendi araçlarımızı ve şoförlerimizi de bir koruma altına alıyoruz. Hem de aynı korumayı biz kullanıcılarımıza da sunmuş oluruz.
Taksi sürecinde ikramlarınız da oluyor anladığım kadarıyla. Öyle söylüyorsunuz.
Evet, ücretsiz su veriyoruz. Bazen şeker, çikolata gibi ikramlarımız oluyor.
Kullanıcılar sizden en çok hangi hizmeti kullanıyor? Yani nelerden yararlanıyorlar en çok? Günlük, saatlik olabilir.
Şöyle, biz de günlük tahsis araçlarımızda oluyor. Dakikalık veya kısa kullanımlarda da kiralama yapabiliyoruz. Direkt müşterimizin dilediği, zaten en büyük farkımız da bu şekilde. Bizden illa bir gün boyunca araba ya da bir ay boyunca araba kiralamak zorunda bırakmıyoruz insanları.
Sizi bu sektörde farklı kılan bir şey deseniz ne olurdu bu?
Bence tamamı. Yani Let's Go tamamen üst segment. Türkiye'deki tek adresi diyebilirim.
Bir girişimcilik örneği aslında. Baştaki araç tutkunuz, otomobil tutkunuz, ardından bu sektördeki eksiği fark etmeniz ve yerini tamamlamış olmanız aslında biz kadınlar için çok iyi bir şey. Peki kiralama sürecinde ne tür zorluklar yaşanıyor? Var mı bir zorluğu? Sizin buna getirdiğiniz bir çözümünüz var mı?
Şöyle herhangi bir zorluğu yok. Şu an zaten kiralamak isteyen misafirlerimiz direkt ulaşıp bize gerekli bilgileri gönderdiği takdirde hemen kiralamasını yapabiliyorlar çok hızlı bir şekilde. Araçları da istedikleri noktaya, istedikleri saat diliminde ulaşmış oluyor. Bunun yanı sıra zaten bir aplikasyon yazılımımız da oluşturuldu. Bu da bu ayın sonu bayram öncesine kadar zaten aktif hale gelecek. O dakikadan itibaren Let's Go bütün Türkiye'ye yayılmaya başlayacak. Bizim hiçbir oluşumla, hiçbir kurumla, hiçbir lobiyle hiçbir problemimiz yok. Herkesin işine fazlasıyla saygımız var. Ama bizim Let's Go'nun en büyük farkı biz kendi işimize herkesten daha çok saygı duyuyoruz. Yani o yüzden bizim araçlarımız daha farklı. O yüzden verdiğimiz hizmet daha özel. Bizim araçlarımızda şoförün bir sigara içmesi söz konusu değil. Kendi kafasına göre bir kendi isteği şarkıları yüksek sesle dinlemesi veya bir yere yetişmem gerekiyor, şunu yapacağım, bunu
Değişim saati geliyor.
aracı hızlı kullanması, sizi tehlikeye atması, bunların hiçbir söz konusu dahi değil. O aracı kiraladığınız andan itibaren o araç ve şoför size ait. Size tahsis edilmiş durumda. Yani kendi aracınız ve kendi özel şoförünüzle seyahat konforunu yaşatıyoruz size. Bizim en büyük özelliğimiz ve farkımız bu.
Beğenmediğiniz, şoförlüğünü beğenmediğiniz ya da daha iyi yapabileceğini düşündüğünüz kişilere eğitim veriyormuşsunuz.
Evet.
Babanızdan duydum.
Evet, doğru.
<laughs> Biraz açıklar mısınız?
Şimdi yıllarca hep yarışçılık yaptığımız için şoförlerimizi kontrol ediyoruz. Fazlasıyla kontrol ediyorum bunu. Çünkü gerçekten bir aracı kullanmak farklı bir şey. Gerçekten şoför olmak farklı bir şey. Onlara ileri sürüş teknik eğitimleri veriyorum. Konforlu nasıl sürüş yapılır? Nasıl riske girmeden seyahat ettirilir? Arkada oturan misafirlerimiz nasıl konforlu ve hissettirmeden taşınılır? Bunların hepsini zaten eğitimlerinde veriyor.
Umarım herkes sizin kadar başarılı olur. Let's Go firması ile ilgili bundan sonraki dönemde yapmak istediğiniz bir şey var mı?
Let's Go firması İzmir'de zaten kalmayacak. Bütün Türkiye'ye çok yakın bir süreçte zaten yayılmaya başlayacak. Ben bir Türk olarak Let's Go markasını bütün dünyaya duyuracağım. Çok farklı projelerle, çok farklı yeniliklerle, her zaman bir anda vermeyeceğim her şeyi. O yüzden tadını çıkarta çıkarta, çıkarta çıkarta, parça parça Let's Go her zaman çok farklı yerlerde, çok farklı yeniliklerle karşınıza çıkacak yani.
Kullanıcılarınızın çoğunluğu kadın demiştiniz.
Evet.
Size de kadın varsa o iş ilerler diyelim mi?
Kesinlikle. Zaten çıkış sebebimiz kadın.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Recep Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tanıdığımız için çok mutluyuz.
Ben de aynı şekilde.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Şimdi programımızın eğlencenin mini bir bölümüne geldik. Konuğuma birkaç cümle söyleyeceğim ve o da bize efsane mi gerçek mi onu söyleyecek. Hazırsanız başlıyoruz. Recep Bey, efsane mi gerçek mi olup olmadığını bilmediğimiz bazı sorular hazırladım.
Evet.
VIP araçları sadece ünlüler kullanır.
Efsane.
Efsane.
Herkes kullanabilir.
<laughs> Peki. Yolcular araç içinde sigara kullanabilir.
Bence efsane. Kullanmaz.
Kullanmasın. Lüks araçlarda şoförler özel eğitim alıyor.
Kesinlikle doğru.
Bunu duyduğuma çok şaşırmıştım gerçekten. VIP araçlarda playlist'te müşteri karar veriyor.
Olması gereken. Gerçek.
Bilmiyorum. Trafikte VIP araçlara herkes yol verir.
Efsane. Hele şu an kimse kimseye yol vermezken bu bir efsane maalesef.
Şoförün güzel giyinmesi müşteri memnuniyetini %50 arttırır.
Bence %100.
Önemli.
Kesinlikle.
Görünüş her zaman önemli.
Her zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Let's Go firmasını yakından tanıdık. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlara yazın, konuğumuza iletelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.